Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden Perşembe. Birazcık Gülaş'ta işlerim vardı. Yeni Gül halamla geldik. İşlerimizi hallettik. Pazarda gezdik. Oradan da Selma halamın bir kahvesini içelim dedik. Uğradık. Selma halam bu evde kalmaz arkadaşlar. Aksaray'da evi var. Burası sadece yazdan yaza geleceklermiş. Şöyle hamurlarını yoğurmuş. Biz hep hamurcuyuz niyeyse. Kaynanamız da o kadar çok seviyor ki. Şöyle çörek de yapmış. Sabah da ben kahvaltı yapmadan çıktım evden. İyi oldu. Ellerine kollarına sağlık. Daha yemedik yaptı da hazır.
Afiyet olsun.
Çayımızı da hazırladı. Hamurun içine patates de kattın mı?
Kattım kattım.
Ne kattın?
Patates kattım, süt kattım, yağ kattım.
Hıcıp çöreği yaptın değil mi?
Aynen aynen. Diyorum şey olsaydı gıcık da yapıverirdi. Burada uğraşmaya gerek yok.
Leyla sucuk da koysun mu seninkine bir iki tane?
Koyun mu?
Sana yapıyor Selma halam.
Yok, sevmiyorum valla.
Kaşarı.
Niye?
Zepseli. Zepseli güzel olmuş acılı canı. Sen sever.
Tamam onu da işte, onu da içsin, ondan fark etmez.
Şöyle güzelce zepse de yapmış. Onu öldürmüş. Tavanın içinde.
Evet, akşamdan her şeyi hazırladım.
Çoluğu çocuğu Selma halamın hep buradalarmış. Normalde Aksaray'da da burada öyle yazda yaza geleceklermiş.
Çocuklarım İstanbul'dan geldi, gidecekler. O yüzden onlara bir börek çörek yapayım dedim.
Ziyafet döşeyim değil mi? İyi yapmışsın.
Yarın yolcular.
Allah illerine yetiştirsin.
İnşallah.
İstanbul yolcusu kalmasın.
He, inşallah sağ salim.
Yarın kendi Gül halam da gidecek. Herkes gidecek. Şöyle yan koysan oraya bir daha sar Selma hala.
Bir daha mı su?
He. Bak.
Gitmez mi de ki?
Yo, normal şöyle koy da bitir diyorum. Yani onun için demiyorum. Nasılsa yapacağım.
Ne mi?
Sığdır, 3 tane sığdır.
Bir daha yapayım o zaman. Nasıl olsa yapılacak.
Bir tane de çörek koy. Şiş sığmasa bile, börek sığmasa bile.
Yapılacak nasıl olsa.
Oraya börek sığar mı ki?
Çörek mi yapayım?
Bezim orada mı?
Bir tane de, bir tane de çörek koy.
Selma bezim ver.
Selma halam beze şiş var. Vermiyor senin saklıyor.
Al bacım. Ne?
Bezi.
Saklama.
Biz fırça mırça kullanmadık arkadaşlar. Natürel biz elimizde yaparız.
Fırçamız var ama böyle daha iyi.
<laughs> Olsun biz elimizde yaparız. Her şey orijinal.
Aynen. Elimiz temiz. Sudan çıkmıyor.
Dün ben video yapmadım arkadaşlar. Bayağı bir yoğunudum. Bayağı bir işlerim vardı.
Sen şu tarafa otursaydın.
Sonra da çekip de atmadım.
Orayı açarız. O yana gitsin sıcak. Bir şey gidiyor.
Kesin gidilecek zaten kızım
Hı?
Nasıl da yaptı?
buralarda.
Nasıl?
Hı?
Burada yapılacak.
Nasıl da güzel yaptı. Tadı da güzel olmuş. Ben hemen küçücüğünden bir tane yuttum arkadaşlar.
Hı? Afiyet şeker olsun yeğenim.
Şöyle çayımızı da gösterelim. Selma halam bize börek de yaptı.
Çayımızı da demledik.
Az kalsın seni çekeceğim.
Aman yok.
Şöyle böreğimiz de hazır burada. Bardaklarımız da hazır. Kuzine sobasında böyle ortaya kurmuş börek çörek yapım diye. Sobası da güzel yanıyor. Leyla da orada oturuyor.
Bakamıyor. Can istedim buraya patates yemeye geliyorlar. Çay içmeye geliyorlar sobada.
Güzel olur. He. Sobanın tadını hiçbir şey.
Zeytinleri getirir mi?
Yok yok. O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Beyaz dedi evet.
Şöyle yemeğimizi de hazırladık. Ebem oruç olduğu için.
Evet, şey içinde karalı böyle şey vardı, karası vardı.
Evet arkadaşlar, halamla beraber şöyle yemeğimizi hallettik. Güzelce doğradık, ettik. Bunu fırına verecek, pişecek. Acele yemek bu kadar olur ancak. <laughs> Şöyle bahçeden de birazcık halam şey topladı.
Roka.
Roka. Bunları severmiş. Ben en sevmediğim bu. Ama bu çok aşırı seviyormuş. Şöyle yemeğimizi de hazırladık. Hazır. O zaman fırınımıza verelim. Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, koca çınarımızı getirdik. Oturuyor burada.
Koca sürme.
<laughs> Süleyman demiyorum. Koca çınar diyorum.
Koca çıkarım.
Ha.
Çınar ağacı büyük olur ya.
Tamam.
Ebe ne yazmışlar geçen? Ebe ebe diyorsun, ebeme bir soğum ekmek vermedin. Sen çok fenasın yazmışlar bana.
Ben. Estağfurullah.
Vallahi.
Gene burada geçiniyor bacım hep mi?
Hani geçen İlana Saran sen de orucumda işi yapmadın ya.
Ha öyle.
Ama sen dedin değil mi? Önünde yemiyorduk. Yiyin bir şeyin olmazdı diye ben. Ben yine ebemden canımı esirgemem ki.
Oruç adam şeymiş.
Rukiye çok fena yapmış. Keşke herkes benim kadar olsa arkadaşlar. Vallahi benim içimde hiç kimseye karşı bir şey yok.
Onların şey demiyor ya, bulamıyorlar, bulamıyorlar işte.
Bugün
Anneni yüreğe tutma, minder koyacağımızsın. Altıma minder.
Evet.
Betler istiyor çocuklarım. Hangisi olursa olsun. Niye şeydim ben? Orta iyiydi, orta atıyorum kendime.
biz hep aynı ki bize sağ çekmiştik.
He.
Çorabı sevmiyor. Ondan sonra minderde oturmayı sevmezdik.
İyi ya diyorlar, çorap giymiyor, ayaklar üşümüyor mu, hastalanır. Ne yapacağınız ya? Konuşacağım, böyle konuşun.
Onlar da acıyorlar yani kendine. O hastalar diyeyim.
Ana hasta olursa kızım kendini bilmiyor mu?
Sevmeyince sevilmiyor hala. Ben çorabı bak Avrupa'da da hiç giymem.
Ben de hiç sevmem, ben sonra ayağıma
Ben de işte işten gelirim atarım.
Ama burada adamın insan topukları çatlıyor.
Hmm. Bura ayaz ya bura.
Burada giyiyorum.
Terlik giydiğin zaman çatlatıyor insan ayağını.
Ben ne kışın ne yazın o da hiçbir zaman giymem. Ama oramı evim çok aşırı sıcak ki.
Ama nemli, nem var orada işte. Nem olduğu için olmuyor.
Bu konuşan da ebemin küçük kızı oluyor arkadaşlar. Halam oluyor. Annem işi vardı. Şimdi niye buraya geldi diye eleştiri yaparsınız. Annem işi olduğu için ebemi de ben buraya getirdim.
Kızım İstanbul'dan geldi, konuşmaya geldi. Ondan biraz diyecek mi?
Onu da ederler.
İyiymiş.
<laughs> Onların iş olduğu için arkadaşlar babamla annem
Ne Bayrama gel, bayrama. Kendi gör, bayrama geldi, millet bir kendi eline gelsin.
Milletin benim işim yok anam benim. Ne işim var?
kapımız sonuna kadar açık gelenlere.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Geldik gördük anamızı. Bir de
Ne oldu? Ne oldu? Bugün benim işim vardı arkadaşlar Gülaş'ta. Ebemin yanında yine Efe oynadı. Akşama kadar ebem buna
Evine oynaştıksa oynaştık. Vallahi.
anne türküsü çağırtmış. Akşama kadar anne anne.
Anne, anne diyor. Baba diremedik tövbe.
İstemeyince demez. Bunun böyle bir inat var ki ebe, bunu istemeyince hiç kimse hiçbir şey yaptıramaz.
Allah dinliyor. Şeyler geldi, yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar.
Bak sesini aç diyor.
Onları, o da biliyor bacım bunu.
Kimler?
Açık öyle.
O benim okul arkadaşım olur. Yıldız Yıldız değil de Filiz vardı ya, Filiz Demirci koydu evli olan.
Yıldız. Yıldız. İşte o geldi.
Ha o benim okul
Ha onlar mı geldi?
Bacısının ikisi.
arkadaşım. O benim okul arkadaşım olur.
Yıldız'ına Filiz.
He.
Aman
Ali miydi babaları?
Civan'ın Ali'nin kızları. Çocukluk arkadaşı.
İsmi o, onlar büyük kocamış.
Yıldız bizim arkadaşımız da o Filiz küçüğüydü.
Eli yüzü benimki kırklaşmış.
Yıldız mı?
Benim okul arkadaşım o.
Ha. Yıldız da bizim arkadaşımız işte.
Okula beraber gittik.
Filiz küçüğüydü bize.
Yıldız'ı bilirim, öyle iri yarı bir şeydi le.
He.
Çok kiloluydu o kızın ana.
Ha. Büyüdükten sonra yani normal şey değil de böyle, böyle geliştikten sonra öyle.
He.
İnce iyice olmuş iyice. Abbas hastanedeymiş. Böyle mi çıkaracak diyorlar.
Neydi onun annesinin adı kız? Getiremedim.
Fadime Ana değil mi?
Hadi Manaydı.
Fadime Ana'ydı.
Hadi Manaydı. Aşk öyle Hadi Manaydı öldü.
Hadi ne bacım.
Mehmet diye oğulları vardı.
He Mehmet.
Emrah diye oğul.
İşte
Emrah mıydı?
Emrah
Emrah diye.
ötüğüne Menduh'un çocuklarına götürdüm.
küçüğüydü.
Öteberi ağamgiline götürdüler. Beni indirmediler, ona verdik. Bir borç şöyle.
Filiz buradan da izliyorsan size selam olsun. Bak hepinizi ayrıyeten anıyor. <laughs>
He Filiz küçüğüydü de Yıldız okul arkadaşımızdı.
Ben yine şeydim ebe, bunun küçük gelen kıyafetlerini seçim
Yani bizim arkadaşımızdı da.
Vallahi bir de götürelim gidelim.
de götür. He götür.
Oğluyla kızı var.
Tamam. Ayakkabısı da var.
Her şey, işte temeli.
He he. Bunun çok malzemesi var. Ben vereyim götür. Ya öyle kirli de giydirmiyorum zaten. Günlük değiştiririm ben arkasını başını gümüş gibi.
Yok yok bilmez. Oğlan ya İstanbul'daymış. Karısı İstanbul'a telefonlaştı. Yüksel'in Lira girdi hayatına beni tıkmadılar. Bak,
Geçen de patates toplamaya şey gelmiş Kayaboğaz'a. Mehmet'in karısı.
çevir.
He çetene kuşu gibi.
Vallahi iyice. Gidip geldik Mehmet ne öyle haladır bir motor veres bir de var. Yukarı gider ya nereye gider? Şilere mi gider? Lile.
Çalışıyor yani belki de.
Bir güllere gider, bir güllere. Şilerin elinde oturuyor. Açarsın Abdi'nin.
Hmm.
O ölmüş ya, adam ölmüş.
Eskiden diyorum Almancılar nasıl ev verirdiler? Evinde otursun aydınlansın diye herkese ev verirlerdi.
He. Yo, şimdi her taraf kapalı.
Şimdi ne ev var ne bark var. Otur evimin yanına.
Oo, Lundun kel kızlar anlamda. Nereye gidiyorsun kız?
Ya böyle
Evimin yanına oraya oturaydı.
He otur şimdi.
Otursun
Sen otur.
Seni sorarlar şimdi Leyla nerede diye.
bağırın diye mi? Evden geliyorsun, şeye gittim diyorsun, evden geliyorsun ya.
Şaka yapıyorum hep.
Ha, ben de
Burada burada.
Ekmek almaya gideceğine gidemedi.
Yürüyerek gidiyor. Ben gitmiyorum.
<laughs> O alışmış arabaya.
Şu aslında şuradan şuraya. Sadece şuradan sapıvıracak şuraya. Ben hiç erinmem.
He.
Hemen gider gelirim. Yürümeyi çok severim ben.
Ben de yürürdüm de topuk diken olduğu için ben yürüyemiyorum.
Ben orada da öyle sitemiz var yuvarlak.
Ayağımda topuk diken.
Ama adımladığını yani 3500 adım oluyor.
Ha.
Orayı yürürüm. Akşama da 4-5 kere yürürük.
İyi işte o da.
İbo gelmiyor mu?
Vallahi bilmiyorum, şimdi şeye bakıyor. Mutfak dolabı yaptıracak, onun şeysine bakıyor. Biz beğendiydik aslında da gelmemiş, almamışık demek. Aldım ben, biz aldık sanıyordum ama mutfak aşağıları almıştık.
Allah.
Koridorların şeyleri. Onu da şimdi onu da diyor almam lazım diyor da en azından şimdi parası her gelmemizde koyuyor, her gelmemizde koyuyor.
Hocam her zaman değişiyor.
Şimdi ben geçenki geldiğimizde aldıydım.
Hem de şu yılbaşından sonra bayağı bir her şey yükselişe geçti.
Adam bitirdi demek mutfağı fayanslarını ki eniştem ona bakıyor.
Ben de şimdi banyomla tuvalet mi yapılacak?
Evet, senin banyon tuvaletin çok kötü.
Yazın. Banyom da ondan kötü.
Ha.
Hep baştan başa kırdıracağım. Yukarıya kadar yaptıracağım. Şimdi oraya geldi sıra.
Tertemiz yaptır, boş ver.
Oradan tutacağım. Şu balkona kadar tüm fayans döşettireceğim.
O adam nasıl yaptı bak şimdi 7 milyara yaptı.
Bir şey değil.
Fayans şey, beton attı aşağıya. Şey fayanslarını şimdi bak yaptı. 7 milyar.
Fayanslar kendinizde. Eleme mi 7 milyar aldı?
He biz aldık. Hiç değil hemen. Vallahi bak.
Eniştem getirse de bir de ben baksam ne kadar ister diye.
Yarın söyleyelim. Yarın adam şey yapacak ya.
Tamam yarın bir gelsin bir de benim buraya baksın da.
He. Mendup buldu bu adam bize.
<coughs> Ona bakma da.
Yo, onun için demek istemem yani.
Evet tamam.
Adam şimdi boştaymış ya demek daha ya kışın olduğu için.
Şey derse ben de yaptırım buramı ya. Banyoma girilmiyor. Ben su kaçırdı orada kırdı Hamza.
Şimdi mi yaptırmak istiyorsun?
Bakın eğer yönlü şey derse bütçeme uyarsa yaptıracağım.
He. Aynen aynen göster baksın enişten burada hem baksın.
Tuvaletim çok berbat. Banyom da ondan berbat.
Vallahi çok yani dün öyle bir güzel şey yapmış ki altını toprak şey betonladılar ya. Hemen bir dakikada onu attı. Şimdi de işte fayans yapacak.
Bakmayın ne kadar tutan ne der işte bütçeme uyarsa hemen yaptırırım.
He tabii canım.
Yoksa yazın da yaptıracağım bakın.
Uyarsa yaptıracağım.
Uyarsa şimdi hemen yaptırırım. Uymazsa yaza. Yine anlaşalım şey edelim.
He, bakar baksın.
Sobamı da yaktım arkadaşlar. Ebem oruç. Fırına halamla beraber yemek sürdük. Biraz bahçeden de birazcık yeşillik topladık. Ebem de yemiyor daha öyle.
<laughs> Evet bak.
Anca süzülüyor gelin kız gibi.
Bakıyor.
Keşke yaşlanınca biz de ebem gibi olsak le.
Zor.
Vallahi benim kendime hiç umudum yok. Daha 42 yaşındayım. Aynı ayakta zor duruyorum gibi.
Maşallah. Annem iyi ya hamdolsun annem.
Gerçekten vallahi.
Annemin beli ağrımasın var ya hamdolsun annem bir şey yok değil mi anne? Bir beli.
Ebemi ayakta tutan ibadetleri. Maşallah maşallah vallahi.
Akşam sabah yatana saat 2'de kalkar 2'de.
Elinde tespihi.
Sabahda sabah namazını kılan adam durur.
İnci de 10 günlük kılıyor.
Maşallah.
Teveccüh kılıyor. Sabah ezanı okunuyor.
Hmm.
Sabah ezanı da kılıyorum.
Ondan sonra dönüyor.
Ondan sonra yine gündüz kılıyorum. Geçenler namazdan fazla ona fazla kılıyorum. Tesbihimi çekiyorum. Çuluk gibi dönüyorum gayrı.
Annem geçen diyor ki şeyde Gülcan halam benim orada. Abam geleli ben de iyice namaza döleştim diyorlar da. Anneme diyor ki namaz kılmıyor muydun da diyor. Ben kılıyordum da dedi. Annem namazını kaçırmaz aslında da.
He.
Bunun gibi geçmiş namazlarını toplu kılmıyordu. Mesela ince gece kalkıyor namaz kılıyorlar.
O şimdi alışır artık o da kılmaz.
Alıştı. Şimdi babam diyor bir bakıyorum da biri yerde bir yerde kılıyor, biri bir yerde kılıyor diyor. Yarışa gidiyor bunlar.
Arkadaş oldu bir odada kılın bari mi?
Dur vereceğim. Dur.
İyi?
Arkadaş arkadaş bir odada kılın. <laughs>
Ben kendi yatak yerimde kılarım.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
He, sıfır yaptım.
Bakın gel.
Bak hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi şöyle hazırladık. Güzelce pişti. Turp doğradık. Çıtlığımız var, yeşilliğimiz var, her şeyimiz var. Marını yıkadık. Hadi böyle yemeklerimizi.
Koyalım. Benimkini koyalım önce.
Koy koy. Önce oruç tutanlar.
Ana. Sizin canınız ayrı mı? Hepimizin.
Biz yine yiyor hep. Biz Selma halamın oradan <laughs> börek gidik bugün biz.
Selma bacım orada böyle tuz alalım.
Dur. Dur vereceğim. Dur.
Kendi.
Lambalar yandığına göre okundu herhalde.
Ha, lamba yandıysa
Allah kabul etsin ebem.
Okunmuş herhalde.
Evet, Allah kabul etsin ana.
cümleninkini oğlum, cümleninkini. Sağ olun.
Aç. Bir de şuradan sudan koy. Ah.
Hı.
Ama Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma korkma. Korkma.
Kalan şu yeşilliğin şöyle tutalım.
Biz tepsine böyle getirdik arkadaşlar da. Leyla orada kariyerini koyamaz diye. Hala epey de bol patatesli koy.
Ha.
Hı?
Benimki de bol patates olsun.
Kaç liraya mi koydun geri?
Ben de kaşını yiyeyim. Şöyle seninkini koyayım.
İyi acılı cenazlı olmuş.
Baktın mı?
Bir tane patates aldım ya Efe'ye verirken.
Biberler vardı ya.
Hmm. Yeter hala.
Yeter mi?
Hmm. Buradan Efe'ye koyduk.
Bol olmuş ya sen.
Olsun bol olsun. O zaman bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Valla yeter mi sana da?